Gençler merhaba. Bu bölümde örnek sorular çözmeye devam edeceğiz. Şimdi 62. örnekte aşağıdaki Venn şemalarından taralı kümelerin ifadelerini altlarına yazmamız istenmiş. Şimdi A şıkkını incelediğimizde bakın B kümesinin içerisinden bu A ve C çıkartılmış. O zaman bunu B fark A birleşim C olarak ifade edebiliriz. Şimdi B şıkkına baktığımızda A birleşim B kümesinden şurası yani kesişim çıkartılmış. O zaman bunu da A birleşim B fark A kesişim B olarak ifade edelim. Şimdi C şıkkında da taralı bölge bakın ikişer ikişer kümelerin kesişimlerinden oluşuyor değil mi? O zaman bunu da şöyle yazalım. A kesişim B birleşim A kesişim C, o da birleşim B kesişim C. Evet, D şıkkını inceleyelim. D şıkkında da A birleşim B'den şu C'ye ait elemanlar çıkartılmış. O zaman A birleşim fark C diyebiliriz. Evet, şimdi E şıkkında da bakın şu C kümesine şu kısım ilave edilmiş, birleştirilmiş. Bu kısmı da şöyle ifade etsek. A birleşim B olarak, sonra bir daha bir A kesişim B olarak pardon, çünkü burası kesişimleri. Ona da C kümesini ne yapacağız? İlave edeceğiz. Şimdi F şıkkına baktığımızda şimdi burasını B kesişim C desek, oradan da bakın şu A kümesini çıkartsak bize taralı kısım kalır. O da B kesişim C fark A çıkar. Evet, şimdi 63. örneğe bakalım. Aslında bu 63. örnek bizim kümelerdeki problemlere bir ön hazırlık örneği. Biz burada bazı kavramları öğreneceğiz ve kümelerdeki problemlerde de bunları uygulayacağız. Şimdi diyelim ki burada iki küme var. Bunlar İngilizce bilenler, bunlar Almanca bilenler olsun. Burada A kişi, B kişi, C kişi, D kişi olarak düşünelim. Şimdi şekle göre A şıkkında İngilizce bilenlere belirtmemiz isteniyor. İngilizce bilenler kümesi burası olduğuna göre cevabımız A artı B olacak. Şimdi B şıkkında Almanca bilenler isteniyor. Bakın Almanca bilenler burası. O zaman o kısım B artı C olacak. C şıkkında İngilizce bilmeyenleri istiyor. İngilizce bilenler kümesi burasıysa bilmeyenler C artı D olur. Evet, D şıkkında Almanca bilmeyenler isteniyor. Almanca bilenler kümesi burasıysa bilmeyenler A artı D çıkar. Evet, E şıkkında iki dil bilenler isteniyor. Bakın şu kısım hem İngilizce biliyor hem Almanca biliyor. Dolayısıyla iki dil biliyor. Yani cevap B. Şimdi F şıkkında Almanca veya İngilizce bilenleri belirtin diyor. Şimdi biz veya dediğimiz zaman kümelerde birleşim işlemini algılayacağız. Yani burası Almanca, burası İngilizce ise Almanca veya İngilizce işte burası olmuş oluyor. Yani A artı B artı C. Evet, demek ki veya dendiğinde neyi algılayacakmışız? Birleşimi. V dendiğinde de kesişimi.
Şimdi G şıkkında İngilizce ve Almanca bilenleri istiyor. Yani şu kesişim dediğimiz yer, orası da B oldu gençler. Evet, H'a bakalım. Sadece İngilizce bilenleri istiyor. Şimdi şu İngilizce bilenler kümesi. B hem İngilizce hem Almanca biliyor. A sadece İngilizce biliyor. O zaman cevap A. Şimdi sadece Almanca bilenler bu duruma göre ne olacak? C. Sadece bir dil bilenler. Şimdi A sadece İngilizce biliyor. C sadece Almanca biliyor. A artı C de sadece bir dil biliyor. K hiç dil bilmeyenleri belirtin. Şimdi İngilizce bilenler, Almanca bilenler buradaysa buradaki D hiç dil bilmeyenler kümesine giriyor. L'de en az bir dil bilenleri belirtin diyor. Şimdi en az bir dil bilmek demek bir dil de bilebilirsiniz, iki dil de bilebilirsiniz anlamına geliyor. Çünkü en az bir dil. Şimdi bir dil bilenler neydi? A artı C. İki dil bilenler de B. O zaman burası A artı B artı C oldu. M'de en çok bir dil bilenleri istiyor. Şimdi en çok bir dil bilmek ne demek? Bir dil de bilebilirim, hiç de bilmeyebilirim. Hiç dil de bilmeyebilirim. Şimdi bir dil bilenler A ve C, hiç bilmeyen de D oldu. Cevap da A artı C artı D. N'de en çok iki dil bilenleri istiyor. Şimdi en çok iki dil ne olabilir? İki dil bilebilirim, bir dil bilebilirim ve hiç bilmeyebilirim, değil mi? İki dil bilenler neydi? B. Bir dil bilenler A artı C, hiç bilmeyenler de D. Evet, <clears throat> şimdi bu öğrendiklerimizi 64. soruyla uygulamaya başlayalım. Şimdi 100 kişilik bir topluluğun %25'i İngilizce, %55'i Fransızca dilini bilmektedir. Bu dillerin hiçbirini bilmeyen en az ve en çok kaç kişi olabilir diye düşünmüş. Şimdi topluluğun <clears throat> 100 kişi olduğunu düşünürsek 100'ün %25'i 25 yapar. O zaman İngilizce bilenler 25 kişi, Fransızca bilenler de 55 kişi olur. Şimdi ilk önce <clears throat> şeyi düşünelim, en azı düşünelim. Şimdi en az olabilmesi için bu dillerin hiçbirini bilmeyenlerin o zaman ne olması gerekiyor? Buralarda mümkün olduğu kadar çok fazla insan olması gerekiyor. O zaman buraya 25 kişiyi, buraya 55 kişiyi koyarsak, şimdi 25 ile 55'i topladığımızda ne yapar? 80 yapar. Topluluk 100 kişiydi. 100'den 80'i çıkartırsak hiç dil bilmeyen en az 20 kişi olur. Bu bizim en az olarak bulduğumuz sayı. Şimdi bir de en çoğunu düşünelim. Şimdi en çok olabilmesi için, yani şuradaki sayının en çok olabilmesi için buralara mümkün olan en az sayıda insan gelmesi lazım. O yüzden 25'i buraya alıyorum. Bu küme 55 kişiydi. O zaman buraya kaç kaldı? 30. Şimdi burası 55 yaptı. 100'den 55'i de çıkartırsak en çok dil bilmeyen 45 kişi olur. Bu da en çok.
Evet, şimdi 65'e bakalım. 50 kişilik bir sınıfta sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Fransızca bilenlerin sayısının 3 katıdır. 4 kişi her iki dili de bilmekte, 6 kişi hiçbirini bilmemektedir. Buna göre İngilizce bilen kaç kişi vardır? Şimdi hemen kümeleri çizelim. Bir İngilizce bilenler var, bir de Fransızca bilenler var. Şimdi neler yerleştirebiliyoruz ona bakalım. Şimdi şuradan başlıyorum bakın. 4 kişi her iki dili biliyormuş. O zaman burası 4. 6 kişi hiçbirini bilmiyor. Evet, şimdi sadece İngilizce bilenlerin sayısı, yani burası sadece Fransızca bilenlerin bunun 3 katıymış. Yani ben buraya x dersem burası o zaman ne olacak? 3x. Şimdi grubun 50 kişiden oluştuğu söyleniyor. O zaman toplayalım buraları. 3x artı 4 artı x artı 6 demek ki 50'ymiş. Buradan 4x artı 10 50 çıkar. 4x 40, x de 10 olur. Peki bize neyi soruyor? İngilizce bilenleri soruyor. Şimdi İngilizce bilenler bakın şu küme. Yani 3x artı 4'ten oluşuyor. X gördüğümüz yere 10'u yazarsak 3 çarpı 10 artı 4'ten cevap 34 çıkar. Şimdi 66'ya bakalım. İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerini bilenlerden oluşan bir sınıfta 3 dili de bilen 5 kişi, İngilizce ve Almanca bilen 9, Almanca ve Fransızca bilen 8, İngilizce ve Fransızca bilen 6 kişi, İngilizce bilen 23, Almanca bilen 21, Fransızca bilen 15 kişi ise sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi bunu çizerek de yapabilirsiniz. Veya bakın şöyle bir özelliğimiz vardı. İngilizce, Almanca veya Fransızca bilenlerin sayısını İngilizce bilenler, Almanca bilenler artı Fransızca bilenleri topluyorduk. Sonra bunların ikişerli kesişimlerini çıkarıyorduk. İşte Almanca, Fransızca, sonra eksi ne kaldı? İngilizce, Fransızca. Sonra 3 dil bilenleri de buraya ne yapıyorduk? İlave ediyorduk. Yani buradan da yapabiliriz, çizerek de yapabiliriz. Şimdi İngilizce bilen kaç kişi varmış? Nerede yazıyor? Evet, burada bakın. İngilizce bilen 23 kişi. Almanca bilen 21 kişi. Fransızca bilen 15 kişi. Şimdi İngilizce ve Almanca bilen kaç kişi var? Bakın şurada okuyorum. 9 kişi. Almanca ve Fransızca bilen 8 kişi. İngilizce ve Fransızca bilen 6 kişi. Ve 3 dili de bilen kaç kişi varmış? 5 kişi. Evet, buradan da yapabiliriz. Burayı da toparlarsak cevap 41 olur. Şimdi 67'ye bakalım. Bir sınıftaki öğrenciler futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynamaktadır. Şimdi biz bu cümleyi okuduğumuz zaman gençler, demek ki bir futbol oynayanlar Bir de basketbol oynayanlar var. Şimdi en az birini oynamaktadır dediğinde hani şurada evrensel kümeyi çiziyoruz ya. Demek ki burada hiç öğrenci yok. Yani herkes burada. Evet, şimdi öğrencilerin 5/7'si futbol, 4/7'si basketbol oynuyor. Her iki oyunda oynayan 6 kişi olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Demek ki burada 6 kişi var. Şimdi paydalarda 7'yi gördüğüm için kolay işlem yapmak adına sınıfa 7x diyelim. Şimdi futbol oynayanlar bu 7x'in 5/7'sine eşit. O da ne yapar? 5x. Şimdi basketbol oynayanlar da bu 7x'in 4/7'siymiş. O da ne yapar? 4x yaptı. Demek ki şurada 5x kişi var. Burada da 4x kişi var. Şimdi aslında şuradan yapabiliriz. 5x ile 4x'i topladığımız zaman ne çıkıyor? 9x. Halbuki biz buraya ne demiştik? 7x. Demek ki burada bir 2x'lik fazlalık var. O 2x'lik fazlalık nereye denk düşüyor? Bakın şuraya. O zaman 2x demek ki 6, x'te kaç çıkar? 3. Şimdi biz sınıfa 7x demiştik. Sınıfta 7 çarpı 3'ten 21 olur. Şimdi 68'e bakalım. 68'de bir apartmanda A ve B dergilerinden başka dergi okunmamaktadır. A dergisini apartmanda oturanların %40'ı, B dergisini apartmanda oturanların %42'si okumaktadır. Apartmanda oturanların %34'ü de hiçbirini okumamaktadır. Apartmanda her iki dergiyi de okuyan 8 daire olduğuna göre bu apartmanda bir dergi okuyan kaç daire vardır diyor. Şimdi bir A dergisini okuyanlar var, bir B dergisini okuyanlar var. Şu evrensel kümede bizim apartmanımızı ifade etsin. Şimdi şurada 8 daire, her ikisinde okuyan 8 daire var diyordu. Şuraya biz bir 8'i yazalım. Şimdi dönelim sorunun başına. Şimdi diyelim ki apartmanda 100x kişi olsun. Hani yüzdelerini kolay alalım diye. Şimdi o zaman A dergisini okuyan 40x kişi var. B dergisini okuyan 42x var. Hiçbirini okumayan da 34x oldu. Demek ki şurası 34x. Şimdi biz 100x'ten 34x'i çıkartsak, 100x'ten 34x'i çıkartsak geriye ne kalır? 66x kalır değil mi? Şu kısımda 66x var. Ama biz demişiz ki A'yı okuyan 40, B'yi okuyan 42. Şimdi bu 40 ile 42'yi toplarsak da burası 82x yapar. Biz 66 olması gerekiyor. O zaman 82'den 66'yı çıkartırsak demek ki 16x'i iki kez saymışız. Yani şurası. Burası 16x. O zaman 16x neye eşit oldu? 8'e. X buradan kaç çıkar? 8 bölü 16'dan 1 bölü 2. Bize neyi soruyor peki? Bir dergi okuyan. Şimdi bir dergi okuyanlar Neredekiler bakın? Şuralar değil mi? Onları da yerleştirelim. Şimdi A dergisini okuyan 40x kişi vardı. 16x'i buradaysa burası 24x yapar. B'yi okuyan 42 vardı. 16'sı buradaysa burası da 26x yaptı. O zaman bir dergi okuyanlar 24x ile 26x'in toplamından ne yapar? 50x yapar. Biz de 50'yi 1 bölü 2 bulmuştuk. 50 çarpı 1 bölü 2'den cevap 25 olur. <clears throat> Evet, şimdi 69'a bakalım. Herkesin Türkçe bildiği 40 kişilik bir sınıfta İngilizce ve Almanca da konuşulmaktadır. Sadece 2 dil bilen 20 kişi ve en çok bir dil bilen 9 kişi vardır. Buna göre bu sınıfta her 3 dili de bilen kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi bir İngilizce, Almanca konuşanlar var. Bir de ne diyor bakın, herkes Türkçe biliyor. O zaman demek ki Türkçe bilenler de burada. Evet, şimdi şuralara A, B ve C diyelim. Şuraya da D diyelim ve başlayalım denklemleri yazmaya. Şimdi sınıf 40 kişiymiş. O zaman A, B, C, D toplamı 40'a eşit olacak. Şimdi sadece 2 dil bilen 20 kişi var diyor. Bakın bu A İngilizce ile Türkçe biliyor. C Almanca ile Türkçe biliyor. Yani 2 dil biliyor. D sadece bir dil biliyor. B 3 dil biliyor. İngilizce, Almanca, Türkçe. Şimdi bizden ne istemişti? Sadece 2 dil bilen. Yani A artı C 20'ymiş. Şimdi en çok bir dil bilen diyor. Şimdi en çok bir dil bilmek ne anlama gelir? Ya hiç bilmeyeceksin ya bir tane bileceksin. O zaman demek ki şurası değil mi? D'de kaç kişiymiş? 9. Her 3 dili bilen kaç kişi vardır diyor. Yani neyi soruyor? B'yi. Evet, şimdi şu birinci şu denklemde bakın A ve C yerine 20 yazsak. Sonra orada bir B var. D'yi de bulmuşuz 9. Bu 40'a eşit olursa 29 artı B 40 olur. B de buradan 40 eksi 29'dan 11 çıkar. Evet, şimdi 70'e bakalım. 60 kişilik bir sınıfta resim yapan erkek öğrenci sayısı, resim yapan kız öğrenci sayısının yarısıdır. Kızların sayısı erkeklerin sayısından 6 fazla olup 20 kız resim yapabiliyorsa sınıfta resim yapmayan kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi burada bir kızlar erkekler var, bir resim yapanlar bir de yapmayanlar var. Peki biz bunun tablosunu nasıl yapacağız? Bak şöyle yapabilirsiniz bunların tablosunu. Buraya erkekleri yazalım. Şuraya kızları yazalım. Şu kısım bakın resim yapanlar olsun. Şu kısımda resim yapmayanlardan oluşsun. Evet, şimdi dönelim sorumuza. Şimdi diyor ki 20 kız resim yapabiliyor. Şimdi resim yapan kızlar burada. Demek ki burası 20 kişiymiş. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi resim yapan erkek öğrenci sayısı, yani bakın şu kısım.
Resim yapan kızların yani 20'nin yarısıymış. Demek ki burada kaç kişi var? 10 kişi. Sonra diyor ki kızların sayısı erkeklerin sayısından 6 fazla. Peki sınıf kaç kişiydi? 60'tı. Yani kızlarla erkeklerin toplamı 60 kişi. Biz burada kızların yerine E artı 6'yı yazarsak bir E de burada var. Erkeklerin sayısını bulabiliriz. Burası 2E eşittir. 6'yı öbür tarafa atarsak 54. Erkekler buradan 54 bölü 2'den 27 çıkar. Demek ki 27 tane erkek varmış. 60'tan 27'yi çıkartırsak da bu da ne yapar? 33 kişi de kızlar oldu. Kızlar da 33 kişiymiş. Onu da buraya yazalım. Peki bizden ne istiyor? Resim yapmayan kaç erkek öğrenci? Yani şurayı istiyor. Aslında 33 fazladan bulmuşuz. Resim yapmayan erkek öğrenci sayısı da ne olacak? 27 eksi 10, o da 17 çıkar. Evet, şimdi 71'e bakalım. Aşağıdaki tabloda bir dil kursundaki İngilizce ve Almanca dillerinden kurslara katılanların sayıları cebirsel olarak verilmiş. Yani Almanca bilen kişi sayısı 5x eksi 1'miş. İngilizce bilen kişi sayısı da 2x artı 6. Şimdi bu kursa katılanlar toplam 60 kişi ve her iki dilden bu kursa katılanların sayısı 29 kişi. Bu kursta İngilizce kursuna katılan kaç kişi vardır diye soruyor. Şimdi biz Almanca bilen 5x eksi 1, İngilizce bilen 2x artı 6 biliyoruz ama kaç kişi hem Almanca hem İngilizce biliyor bilmiyoruz. O yüzden biz bunu şuradan yapalım. Almanca veya İngilizce bilenlerin sayısı Almanca bilenler artı İngilizce bilenler eksi hem Almanca hem İngilizce bilenler. Şimdi toplam 60 kişi olduğuna göre burası 60. Şimdi Almanca bilenler 5x eksi 1'miş. İngilizce bilenler 2x artı 6. Bir bakıyorum bakın buraya 29 kişi de ne yapıyor? Her iki dili biliyor. O zaman burası da 29. Evet, biz buradan x'i rahatlıkla bulabiliriz. 5x, 2x daha ne yaptı? 7x. Şurası 5 yaptı değil mi? Eksi 29 ne yapar? Eksi 24 eşittir 60. Şimdi eksi 24'ü bu tarafa atarsak 84, 7x eşit çıkar. X de 84 bölü 7'den ne olur? 12 çıkar. Bize nereyi soruyordu? İngilizce kursuna gidenleri. Şimdi İngilizceye gidenler 2x artı 6 kadar. X'i 12 bulduk, yerine yerleştirelim. 2 çarpı 12 24 artı 6'dan cevap 30 olur. Evet, şimdi 72. örneğimizi çözelim. Herkesin en fazla iki dil bildiği bir toplulukta Almanca bilenlerin hepsi İngilizce, Rusça bilenlerin hepsi ise Türkçe bilmektedir. En çok bir dil bilenlerin sayısı 20 kişidir. İki dil bilenlerin sayısı 14 kişidir. Hiçbir dil bilmeyenlerin sayısı 4 kişidir. Buna göre bu toplulukta en az bir dil bilen kaç kişi vardır diye sormuş.
Evet, şimdi şu cümleyle başlayalım. Almanca bilen herkes İngilizce de biliyormuş. O zaman bakın, Almanca bilenleri şuraya çizsek, İngilizce de biliyorsa Almanca bilen herkes, İngilizce bilenlerin böyle olması gerekiyor. Peki şimdi Rusça bilenlerin hepsi Türkçe biliyor. Şimdi Rusça bilenlerin hepsi Türkçe biliyor. O zaman Türkçe bilenler buradaysa Rusça bilenler de burada. Şimdi peki <clears throat> ben şimdi bu kümeleri kesiştirmedim bu birbirleriyle. Çünkü şu kısımda kesiştirirsek o zaman 3 dil bilmiş olacaklar. Halbuki ne diyor? En fazla 2 dil biliyor. Peki bu İngilizce ile Rusça burada kesişebilir mi? Olabilir. Şimdi bir de tabii bizim şöyle evrensel kümemiz var. Bir de onu çizelim. Şimdi şuradan başlayalım bakın. Diyor ki hiçbir dil bilmeyen 4 kişi var. Demek ki burada 4 kişi. Şimdi geri kalanını yerleştirmek zor olacağı için ben burada A kişi, B kişi, C, şurada D ve burada da E kişi var diye yazayım. Şimdi ne diyordu? 2 dil bilenlerin sayısı 14. Şimdi 2 dil bilenler kimler? A 3 dil biliyor, pardon 2 dil biliyor değil mi A? Ondan sonra D de 2 dil biliyor. A artı D. Bir de B 2 dil biliyor. O zaman buranın toplamı kaça eşitmiş? 14'e. Şimdi en çok bir dil bilenler 20. Şimdi en çok bir dil bilmek ne demekti? Hiç de bilmeyebilir, bir tane de bilebilir. Şimdi hiç bilmeyen kaç kişi var burada? 4 kişi. Bir tane bilenler hangileri bakın? C ve E. Buranın toplamı da kaça eşitmiş? 20'ye. Peki bizden ne isteniyor? En az bir dil bilenler. Şimdi en az bir dil bilenler neler? Bir dil ve ya da iki dil bilenler olacak. O zaman bizim aradığımız şey ne olacak? A, B, C, D, E toplamı olacak değil mi? Evet, şimdi onu da buradan bulmaya çalışalım. C artı E kaça eşit olur? C artı E 16'ya. Şimdi şuradaki C artı E yerine 16 yazsak. Bakın bu A, B, D toplamı da şurada 14'e eşitmiş. Cevabımız 14 artı 16'dan 30 çıkar. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.